Merhaba Etimesgut. Güzel insanların şehri merhaba. Tam 90 gün ilçemizin sokaklarında, caddelerinde tek tek insanlarımızla buluşup onlarla sohbet ettik. Üstelik gözlerimizin içine baka baka. Dertleştik, güldük, gülüştük, üzüldük. Ben kendimi anlattım, onlardan kendilerini dinledim. Bir oy istedim eğer uygun görürlerse diye. Dostlar, oylarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Başkanınız da size helal ediyor. Çok teşekkür ederiz efendim. Bir belediye düşünüyoruz ki, bir belediye düşünüyoruz ki, bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi bir daha, bir daha. Sevgiyle kal Etimesgut, sevgiyle.
Dur, hele dur. Ben daha mazbatamı almadım ya. Bugün alacağım. Dur hele. Efendim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle seçimlerde gösterdiğiniz destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ankara halkının güvenini bu kadar yüksek bir oranda almak gerçekten benim, ailemin, destek veren herkesin en büyük gururu olacak. Çünkü geçmiş 5 yılı onaylamış oldunuz ve gerçekten yüksek bir oyla onaylamış oldunuz. 3 belediyemiz vardı. Şu anda ilçe belediyelerimizi 16'ya çıkardık. Evet. Çünkü Ankara halkı 5 yıldır Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin canlı yayınlanan oturumlarını gördüler. Ben orada elimden tutmayan belediye başkanlarını seçimde gidip ilçe ilçe şikayet edeceğimi söylemiştim. Gerçekten oralarda etkili oldu ve inşallah hep beraber şimdi el ele vererek Ankara'ya çok daha güzel hizmetler yapacağız. Halk da bizden bunu bekliyor. Yine hiç kimseyi ayırmayacağız. Başka partiden seçilen 8+1 bağımsız belediye başkanına yarın İlk belediye meclisi toplantımızda çağrımızı tekrar edeceğiz. Gelin el ele tutalım. Vatandaşın tercihine saygımız sonsuz diyeceğiz ve eğer eski tutumlarını bırakır, onlar da tek bizim de elimizi tutar, birlikte Ankara'ya hizmet edelim derlerse elbette bizler çok mutlu olacağız. Çünkü oralarda da en az onlara yakın şekilde Ankara halkı bize adaylarımıza oy verdi. Çok az bir farkla belediyeler o partilere geçti. Dolayısıyla oralarda bize destek olan insanların da verdiği oyun karşılığı olarak bizim asla ayrım yapmadan kendileriyle biz çalışmak istiyoruz. Yine ben eminim ki Etimesgut Belediyesi'nin bütün personeli Erdal Başkanımızın mesai arkadaşı olacaktır değerli arkadaşlar. Bizim kültürümüzde ayrımcılık yok. İşini yapan, alın teriyle çalışan herkes müsterih olsun. Çünkü bizim tarzımız budur. Geçtiğimiz 5 yılda bunu da gösterdik. İnşallah Erdal Başkanımın mesai arkadaşları olarak sizler de Etimesgut'ta güzel hizmetler yapacaksınız. Yine şunu da söyleyeyim. Farklı görüşlerde olunabilir, farklı partilerden belediye başkanlığı yapılmış da olabilir ama bugüne kadar Etimesgut'a bir çivi çakan da olsa hizmet veren eski belediye başkanımıza da ayrıca ben teşekkür ediyorum. Halkın seçimi bu yönde olmuştur. Bize düşen bundan sonra mahcup olmadan iyi ki Erdal Başkan seçilmiş dedirtecek şekilde çalışmamız ve bunu da Erdal Başkanımın ve diğer belediye başkanlarımızın başaracağından hiç şüphemiz yok. Birbirinize destek olmak suretiyle Etimesgut'umuzda ne eksiğimiz varsa inşallah artık el ele bir an evvel Etimesgut'u çok daha güzel, burada yaşayan insanların çok daha mutlu ve keyifli bir hayat süreci Etimesgut'u inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben tekrar Ankara halkına sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten göğsümüzü kabarttı. Buradan verilecek mesaj şudur. Sürekli televizyonlarda konuşulan ve benim de iddia ettiğim gerçek belediyeciliğin ne olduğunu Ankara halkı gayet iyi anlatmış. Bunu görmeyenlere, inkar edenlere de gereken uyarıyı yapmıştır. Dolayısıyla biz aynı şekilde İçinde insan olmayan hiçbir projeye imza atmadan, sizlerin parasını çarçur etmeden insana faydalı ne varsa inşallah bu şekilde projelerimizi hayata geçirip sizlerin mutlu olmanız için çalışacağız. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Güzel günler bizim olsun inşallah.
Seçilmeli dünyanın birincisi, en büyük hazinesi, halkın sevgisi. Pırıl pırıl Ankara, güveniyor Mansur'a, o Ankara'ya aşık, Ankara ona.
Evet. Evet. Atladım konuşurken tabii ki bu vesileyle Erdal Başkanımı da tekrar tebrik ediyorum. Başarısından dolayı. Efendim hepinize sevgi ve saygılar. İnşallah güzel günlerde buluşmak üzere.